Allah'ım sen koru Allah'ım. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Allah. Abi o kadar arazöz sıkıyor. Bu taraftan attığında buraya geliyor abi. Şu yukarıdan düşen her şey şu an ateşli halde geliyor. Abi yukarı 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 yukarı. Aman Allah'ım. Allah Allah, bu ne ya Rabbi, bu ne ya Rabbi. Abi arazözler ne yapsın ya? Arazözler ne yapsın abi? Abo nasıl yanıyor, nasıl yanıyor, nasıl yanıyor Allah. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Abi arazözler sıkıyor. Sıktığı halde yukarıdan şu şeyler yanarak iniyor. Hemen orayı tutuşturdu, orayı söndürdüler, iyi, iyi.